Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta otostop çekerek yolun sonuna varma oyunu oynayacağım. Bu arada şu an mikrofon kalitesi biraz boğuk olabilir çünkü evde değilim şu an. O yüzden değişik bir ses kalitesi olabilir. Hemen oyuna geçelim. Arkadaşlar şu an yanına bir kişi daha geldi. Oyuna girdim. Tanımıyorum ama bu kişi kim? Yara bandımız var, her şeyimiz var. Normal ben tek girecektim yine ama bir anda 2 saniye falan kalmış o da girdi. O yüzden girdik de bir dakika. Pizza kutusuna mı oturuyoruz? Neyse hemen. Bu da gitsin bir. Bu arada arkadaşlar artık yayınlara başladım. Eğer yayınları takip etmek vesaire istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın derken adam durdu. Hayır. Tamam bir acaba araba daha gelir hemen ya. Ben güveniyorum. Ne yazıyormuş bu arada burada? Pull over blocks. Öyle bir şey anlamadım. Çarpacak kesin. Ne dedim? Ama bak zıplayarak çarpmasını engelledim. Bizim adam uçmuş ama. Bizim adam orada. Ha, geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor gelmekte olan. Eyvallah. Oha. Binmesek mi? Bu nasıl adam? Hayır. Öldürdün beni. Attı arabadan.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Attı beni arabadan ya. Durmuş da o kadar. Hayır. Bu çarpacak gibi geliyor. Hop. Bak. Yine çarpamadı. <laughs> Ama ne mi? Onu çarptı ya. Ölecek lan bu. Acaba atabiliyor muyum şu bandaj? Atabiliyorum. Versem mi acaba? Arkadaşlar hemen bir araba gelsin sonra geleyim. Diyecekken arkadaşım öldü. Adam silah çıkardı. Adam silah çıkardı arkadaşlar. Arabasına bin kaç. Bin kaç. Bin kaç. Hayır. Gelme. Akşam doğdu. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Yılan geldi. Yılan geldi. Yılan geldi. Yılan. Yılan sen git. Yılan sen kimsin? Kemiğini alayım. Yılan çık git. Yılan. Bir dakika yılan gitti sen doğru. Bunu hemen öldüreyim. Sonra geleyim. Arkadaşlar öldürdüm sonunda bunda. Ve hemen kemiğini de aldım. Araba gel. Heh, bu araba gitti hemen de. Gelsin hemen arabaya bineyim. Sonunda araba geliyor. Dur dur dur. Ambulans. Ambulans durmadı. Hayır. Biraz daha ileri gideceğim. Ne var burada ya? Bir dakika. Bunlar durmuyor ya. Neyse. Buraya geldim abi. Upgrade. Bunu yükselsem. Ha. 15 tane kemik istiyor. Bende sadece 4 tane var. Dur. Ya dur diyoruz. Öyle yılan öldü abi bir anda. Ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor lan? Hiçbir şey göremiyorum. O sabah oluyor. Ya çarpma artık be. Sabahtan beri çarpıp çarpıp duran arabalar var. Hemen tamam. Bandajımızı geçtik ve gidelim. Aa burada da otostop çeken biri daha var. Ya çarpma be artık. Bayağı çarpan kişiler var da. Oha. Gördünüz mü? Bana doğru gelme. Dur be. Oh. Ha, bandaj istiyor benden ya. Az önce harcamasaydım beni pişirdim.
Vurdu. İnsanlık ölmüş ya. <laughs> Buraya doğru gidelim de biraz kendimiz gidelim bari. Ya otobüsçüler çok şey oluyor. Ya durmuyorlar ya çarpıyorlar ya da para istiyorlar. Oh, sonunda araba geliyor ya düzgün. Evet. Merhaba. Bu Squid Game'e mi gidiyoruz lan? Polis var. Burada da Squid Game üstü biri var. Yolcuymuş sözde. Biz de pizza kutusuna mı oturuyoruz? Yine mi? Oha, bayağı götürdü lan bizi. Ama burada durdurdu, indirecek herhalde. Evet. Aslında akşam olursa şurada konaklayabiliriz ya. Yukarı çıkamaz bence NPC'ler. Akşam oluyor. Güneş nerede? Ama akşam oluyor. Biz buraya doğru gidelim de. Git abi. Ben bu riski alamam. Bakın burada merdiven olmadığı için muhtemelen NPC'ler çıkamıyor. Yes. Bandaj çıktı. Bir tane de içecek çıktı. Tamam, çok iyi. Buraya bence çıkamazlar. O yüzden ben sabah olana kadar gidip geleceğim. Arkadaşlar şu an sabah oldu sanırım, hemen gidiyorum. Bu tarafa doğru gideceğiz sanırım.
Yol nerede lan?
Ha, buradaymış. Ben yanlış tarafa gidiyormuşum. Evet, bu tarafa doğru gideceğiz. O yüzden buradan hemen araç bekleyeceğim. Arkadaşlar araç gelmiyor da. Bu kim? Oğlum. Bak. Yeme beni ya. Tamam. Çıkıp gider misin kardeşim? Bak yiyor beni. Tipsize bak. Hemen şuraya gitti, görüyor musunuz? Yaklaşmam ben bir daha. Aa, araç gelmemesinin sebebi buymuş. Burada robotu atlatmamız gerekiyordu. Burada dur. Nereye gidiyorsun? Gitmek istiyorum ben. Hayırdır? Hayırdır ben? Oha, silah çekti. Ayıp değil mi oğlum silah çekmek? Yiyorsa sen de tahta çıkar. Aa, sıkamaz ki. Hemen bunu öldürüp gideyim. Veya öleceğim. Bilmiyorum. Hızlandırırım. Arkadaşlar öldürmek üzereyim de. Ölmek de üzereyim. Ama öldürdüm. Oh. Tamam. Ama canım yok. Hemen bunun için buraya şöyle bakayım. Canım azaldı. Ha. Max canını artırıyormuş. Yani <clears throat>
Hayat şaşırtır hep zaten.
of, öldüm ben de ya. Yoldan gitmek hiç iyi bir fikir değildi. Keşke normal gitseydim. Robux'um var mı bakayım. İnşallah vardır. Hayır. Şu an 31 Robux'um var. Harbi diyorum bak. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi <laughs> 4 Robux'um eksik. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.